Bağımlılık, biyolojik etkenlerin yanı sıra çevresel ve sosyal faktörlerle de şekillenen bir olgudur. Bu ilişkiyi daha iyi anlamak isteyen Bruce Alexander, ünlü Rat Park deneyini gerçekleştirdi. Deneyde iki grup fare kullanıldı. Bir grup geleneksel laboratuvar kafeslerinde yalnız ve sıkışık bir şekilde tutuluyordu. Bu kafesler dar, monoton ve farelerin doğal davranışlarını sergileyemediği bir ortamdı. Diğer grup ise Rat Park adı verilen geniş, zenginleştirilmiş bir alanda yaşamaktaydı. Rat Park, farelerin fiziksel ve psikolojik ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde tasarlanmıştı. Deneyde her iki gruba da iki farklı su kaynağı sunuldu. Biri saf su, diğeri ise morfinle karıştırılmış suydu. Bu koşullarda yalnız ve stres altında kalan fareler morfinli suyu hızlıca tercih ettiler. Rat Park'taki fareler ise başlangıçta morfinli suyu deneseler de kısa bir süre sonra ilgilerini büyük ölçüde kaybettiler ve saf suyu tercih etmeye başladılar. Bu deney, bağımlılığın yalnızca kimyasal bir sorun olmadığını, sosyal bağlar ve çevresel koşulların da büyük bir rol oynadığını açıkça gösteriyor.